Cildiniz pul pul dökülüyor mu? Gergin ve mat mı görünüyor? Bol su içmenize rağmen kuruluk geçmiyorsa sebep başka olabilir. Uzmanlara göre cilt kuruluğu sadece su eksikliğinden değil, hava kirliliği, yanlış kozmetikler, beslenme eksikliği ve hormonal dengesizliklerden de kaynaklanıyor. Peki su içmek yetmiyorsa ne yapmalı? Cilt kuruluğunu gidermek ve nem dengesini korumak için uzmanların önerdiği yollara bakalım.
Su içmek yetmiyor. Cildiniz hala kuru ve gergin mi? Cilt kuruluğu sadece kışın değil, yılın her döneminde karşımıza çıkabilir. Cildinizin kuruduğunu en çok hangi mevsimde fark ediyorsunuz?
Yazları daha fazla oluyor, yüzümde kuruluk oluyor. Onun yüzünden krem kullanıyorum sadece.
Kışın.
Ha, sonbaharda başlıyor kuruluk, kışın artıyor tabii ki. Yazında işte ama şey kullanıyoruz, güneş kremi falan biraz koruyor.
Genelde yaz.
Kışın genelde benim cildim kışın kurur.
Yaşamıyorum, kuruluk oluyor. Onu da kremle çözüyorum.
Kışın.
Duş aldıktan sonra cildinizde gerilme ve kaşıntı hissi yaşıyor musunuz?
Aşırı gerilme oluyor yüzümde. Ve bunu ben bir sürü kremler kullandım. Artık şöyle sarı kantron yağını kendim yapıyorum. Has zeytinyağıyla soğuk sıkımla artık kendim sürüyorum ve nemlendiriyorum, yumuşatıyorum.
Gerilme oluyor zaten, cildim kuru benim. Ben mutlaka gerilme hissediyorum ama kaşıntı olmuyor.
Hayır.
Cilt kuruluğu daha çok duş aldığım zamanlar oluyor. Onda da krem tercih ediyorum.
Kaşıntı değil de gerilme olabiliyor, evet. Kuru bir ciltse sabunda kullandığımız için şampuan bu kuruluk yapıyor.
Yok, hayır, yaşamıyorum.
Uzmanlara göre nedenler çok. Hava kirliliği, yanlış kozmetikler, beslenme eksiklikleri ve stres. Cilt kuruluğu sadece su eksikliğinden mi kaynaklanır?
Yetersiz sıvı alımı evet cilt kuruluğunun sebeplerinden bir tanesi ama aslında sıvı alımı yeterli olabilir ama bunu cildimizde ne kadar tutabildiğimiz de önemli. Burada hem epidermiste nemi tutan moleküller var, keratin gibi, seramit gibi. Seramit bayağı o cilt dokusunun arasındaki çimento gibi mesela eksikse epidermisten sıvı kaybı oluyor. Onun dışında dermiste de yine su tutan kolajen gibi, elastin gibi yapılar var. Bunlar yaşla beraber hasar alıyor ve nemi tutması, nemi tutma kapasitesi azalıyor. Buna da bağlı olabilir nemsizlik. Sadece sıvı alımı ile ilgili değil.
Su içmek ilk adım ama tek başına yeterli değil. Hyaluronik asit, seramid ve shea yağı cildin nem bariyerini güçlendiriyor. Duştan hemen sonra nemlendirici, gece rutininde yoğun bakım ürünleri, bu alışkanlıklar fark yaratıyor.